Dakikalar kaldı bebeğim. Babanı söke söke almamıza dakikalar kaldı. Şimdi baban çiftlikten geliyor ya, o yüzden trafikte kalmıştır o. Olsun. Biz çok oturduk ama. Hadi azıcık yürüyelim.
Tabii Nazan Hanım, bağlıyorum. Enver Bey, Nazan Hanım hatta.
Yok canım. Aa, bir Nazan bu cadı mı? Saçma.
Size hastane telefonunu kullanmayın diye daha önce söylemiştim Nazan Hanım.
Hastaneyi ben keyfimden aramadım Enver Bey. Cep telefonunu sürekli meşgul çalıyordu. Ne yapabilirdim? Yani sekreteriniz sesimi tanımasaydı.
Çok konuşamayacağım. Kız gelmiş bile. Her an gelebilirler.
Enver Bey, bir dakika. Bakın beni rahatlatmak zorundasınız. Lütfen söyler misiniz? Bir problem yok değil mi? Her şey yolunda mı?
Cahit Beyler geldiler.
Tamam, bekliyorum. Kapatmak zorundayım.
Enver Bey! Alo! Alo!
Hele şükür. Ha bu arada Cahit, biz oğlunla çok açız ha. Buradan çıkınca kutlama yemeğine gideriz diye düşündüm. O yüzden hiçbir şey yemedik yani.
Elmas, kapa çeneni. İçeri girip sonuçları alıncaya kadar şu çeneni kapa Elmas.
Tamam. Sonuçlar çıktı mı doktor bey?
Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Hı. Kolaysa sen otur doktor. Ben bu anı ne zamandır bekliyorum sen biliyor musun?
O halde sizi daha fazla bekletmeyelim.
Elmas, geç şöyle.
Kızların durumunun farkındayım. Ama bu kadar kısıtlı sürede elimizden gelen bu Hazal Hanım. Eğer bize biraz daha fazla zaman verirseniz...
Zamanımızı sizin modelinizin dengesizliği yüzünden kaybettiğimizi düşünürsek... Sancaktar olarak yeterince anlayışlı olduk değil mi Fırat Bey?
Bakın, biz de ajans olarak kaybımızı telafi etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ama kriterlerimize uygun no name birini bulmak takdir edersiniz ki o kadar kolay değil.
Siz bazen kimle dans ettiğinizi unutuyorsunuz sanırım. Sancaktar'la çalışıyorsanız kolayı seçemezsiniz. Vaktiniz tükeniyor. 24 saat içinde masama bizi tatmin edecek birini getiremezseniz bizimle değil avukatımızla konuşursunuz. Bu koşullar içinde sözleşmeyi feshetmemek için bir sebep göremiyorum.
Aa, Nur geldi. Hoş geldin Nur.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Nur. Hoş geldin.
Fırat Bey, kötü bir zamanda geldim galiba.
Yok, hoş geldin.
Nasılsınız?
Sanırım benim sana bu soruyu sormama gerek yok. Berbat görünüyorsun.
Siz de öyle. Hamilelik haberinin size de iyi gelmediğini tahmin ediyorum.
Dertleşmek istiyorsun galiba.
Hayır. Buraya sizinle iş konuşmaya geldim.
Anlıyor musun beni? Ben kendi yoluma gitmek istiyorum. Ben seni istemiyorum. Ne hayatımda, ne etrafımda, ne kalbimde. Ben seni artık istemiyorum.
Alo.
Yiğit Bey, bir sorunumuz var. Acele buraya gelseniz iyi olur.
Tamam.
Ne gelmez testmiş ya Rabbi.
Takdir edersiniz çok intim bir mesele için buradasınız. Hastanemizde gizlilik esastır.
Ders verme bana doktor. Hem biz bir kere demişiz, değil mi? Geç olsun ama güç olmasın demişiz, değil mi babası? Ha. Hele şükür.
Evet. Sanırım hazırız. Cahit Bey, test sonucunuz buyurun.
Ha, ben de zaten Cahit Bey verin diyecektim.
Teşekkürler doktor bey.
Cahit.
Al. Çerçeve yaptırıp odanın duvarına asarsın.
Ne demek ya eşleşme yok? Ne demek bu?
Sonuç ortada Elmas Hanım. Yani çocuğunuzun babası Cahit Bey değil.
Yanlış. Bu test yanlış. Cahit! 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 Cahit bekler misin? Cahit! Cahit!
Alo, Nazan Hanım. Her şey yolunda.
Cahit! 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 Cahit bak dinle beni. Dinle beni Cahit bak bir hata var. Yalvarıyorum dinle beni.
Söyle Elmas. Söyle canım ha.
Cahit bak yalvarırım dinle beni. Bir hata var diyorum sana. Bir hata var burada.
Elmas, bak bir iğrenç oyununun daha sonuna geldik. Tamam mı? Yeter artık.
Yok, yok yani mümkün değil. Bak Cahit benim bebeğimin babası sensin. Başka türlüsü mümkün değil diyorum.
Elmas, bak şu kolumu bir bırak. Artık sana kızmıyorum bile biliyor musun? Yani sana karşı böyle içimde en ufak bir merhamet duygusu kalmadı. Sadece acıyorum sana. Bütün kalbimle sana acıyorum Elmas.
Yok, yok sen anlamıyorsun beni. Sen anlamıyorsun bak senden başkası olmadı diyorum bak. Burada bir hata var. Senin doktorun hata yaptı.
Elmas, bak kendine bir iyilik yap ve artık düş yakamdan ne olursun. Ya git şu enerjini bebeğin gerçek babasını bulmak için harca ne olur ya.
Tabii ya. Tabii işte. O adi karım bu adamı da satın aldı. Allah kahretsin bu doktoru da satın aldı o adi.
Elmas, bak gülünç duruma düşüyorsun yapma. Nazan'ın bu testi yaptırdığımızdan haberi bile yok.
Peki o zaman nasıl?
Tabii Nazan Hanım, bağlıyorum. Enver Bey, Nazan Hanım hatta.
Tabii Allah kahretsin. Cahit sen ne yaptın ya? Cahit sen ne yaptın?
Sen bana bağırıyor musun bir de ha?
Allah aptal. Aptal bu adam o adam değil mi? Allah'ım inanamıyorum ya. Sen beni tuttun. Daha önce sana kısır raporu veren o adama getirdin değil mi?
Yeter artık. Duymak istemiyorum Elmas senin sesini. Yeter.
Söyle bana. Söyle bana bu adam o adam değil mi?
Elmas, yeter diyorum sana. Pes et artık. Artık pes et, yeter.
Allah kahretsin. Adam içeride ecel terleri döküyordu be. Biz anlayacaktık işte orada adam içeride ecel terleri döküyordu.
Sen hastasın Elmas. Yemin ediyorum sen hastasın.
Allah kahretsin aptal kafa Allah kahretsin. Sen sormadın bile bu doktor hangi doktor diye sormadın bile. Sen nasıl yersin bunu be? Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Hanımefendi.
Seni adi madrabaz seni!
Elmas Hanım bu ne terbiyesizlik?
Bak ben kimselere benzemem, sen bana kül yutturamazsın, anladın mı?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Çıldırdınız mı siz? Güvenliği çağırın çabuk!
Sen söyle bakayım, sen kaça sattın kendini o Nazan cadısına? Bana bak, sen paşa paşa itiraf edeceksin, anladın mı? Yoksa seni doktorluktan attırırım ben.
Çabuk atın şunu dışarı!
Bırak sen doktor değilsin sen. Sen dolandırıcısın bak, şimdi sen bana bulaştın ya. Tamam bitti, bitti.
Atın! Kusura bakmayın ne olur.
Ya bıraksanıza! Bırak! Gerizekalılar. Sen dur bakalım Nazan Hanım. Sen dur. Şimdi sıra sende.